Elə ağlanmışam, bana bir baş şerbeti olsa da içsem. Gitti benim benden büyük bir bacım vardı. O bizden daha büyük. Gitti bile bir avuç tuzu bir meşrebenin içerisine töktü. Döndü onu suyla ezdi getirdi. O kadın işte oh kız cidden bir şey oldu. Niye onu anlamadı? İşte onun dimağında bir hakikat tadı var da o içti günün yedi günün tadını bilmiyor. Dimağındaki tad neyse ondan haber. Hep öyledir. İnsanlar Cenab-ı Allah lütfedip de benim efendim nefsine arif olduğu gibi hali tebdil olur, beşeriyeti tebdil olmuş. Her hali tebdil olmuş. Benim sultanım. Arif olduğu gibi nefsine arif olmuş, yani sen bak hadisi şerif. Büyük ki nefsine arif, yahut ayet-i kerime. Şerif. Nefsine arif olan Allah'ın arif olur buyuruyor. Benim sultanım onun için Allah'ın arif olmak ne demektir? Allah'ın arif olursa yani Allah bilici olduğu gibi bu sefer Cenab-ı Hazreti Allah öyle bir lütfe malik eder ki onu adeta bir insanın bir gayet evladı olur. De evladı da çok sevgili olur. Benim sultanım. Artık babasından noksanını öğrenmek için sorar. Baba şu filan işi nasıl gerek? İşte şu iş nasıl olur? O sorar, babası da tabii aklı kamil adam. Dünya görmüş, onun söylediğini o yapmış, bilir. Tarifini verdi. Haşa ona kıyasla tabii Cenab-ı Allah her şeyden münezzehtir. Bu sefer o kula Cenab-ı Hazreti Allah, Allah'a arif olduğu gibi bu sefer Cenab-ı Hazreti Allah <laughs> onun her işini Cenab-ı Hazreti Allah adaleti emir buyuruyor ki kulum şu işin hizmeti gör. O da Allah'ın emriyle hizmetini görer. Sonra öldükten sonra malum ya daha ondan günah sevap zahil olur. Ama beraatken ölenin bu sefer günah sevabı dahil olur ama ne olur? Bu sefer Cenab-ı Hazreti Allah öyle lütfeder ki mutu kable en temutu sırrına mesar olan. Öldüğü gibi bu sefer Cenab-ı Hak velilere ne gibi adaleti varsa velilere ihsan olunan haşa teşbih Cenab-ı Allah her şeyden münezzehtir. Allah'ın kudreti azameti olur. O müride ihsan olan da zuhuratı olur. Ama zuhuratıyla mesela zuhuratıyla yani kudretin azametin ne gibi bir farkı var? Zuhuratı o ki evet Cenab-ı Hazreti Allah'ın birliğine şükür. Şu sandalyenin efendim yapılması neden olduğunu bilirsen, adını bilirsen, lakin yapmasını bilmirsen.
Öyle kıyas et. Yani insanlar evet Cenab-ı Allah'ın velilere ihsan olmuş olduğu nimetin benim efendim. Evet tamamıyla velilere ihsan olan adalete mezhar olmaz ama lakin velilere ihsan olunan nimetin vücudu olmaz da benim efendim teşbih olur. Teşbih ne demektir? Yine ne kadar teşbih olsa teşbihte hata olmasın. Bir insanın teşbihte hata olmasın estağfurullah. Bir insanın malum ya şeyinde, suretinde tabi canı yok ama lakin şekli yine aynı şekil. Benim sultanım. Yani ne demek? Evet Allah tecelli zatını göstermez ama lakin tecelli zatiye malik olacak benim efendim. Tecelli zatiye malik olacak ilim, irfan, nimet neyse o nimeti kendisine alet eder. O nimetiyle çalışa çalışa netice tecelli zata malik olur. Artık o nimeti eline geçen de o yani muradına malik olmayacak daha halı kalmaz. Şüphesiz muradına malik olacak. Niye? Ya Cenab-ı Hazreti Allah'ın ihsanına şükürler olsun. Onda olan sıfat-ı hayvaniye, sıfat-ı beşeriye tamamıyla Cenab-ı Hazreti Allah'ın tezkürûni fermanının nur-u hakikati neyse o nur-u hakikate teslim olmuş. Allah'ın nuruna teslim olan bir zat benim sultanım. Tabi Cenab-ı Allah'ın bütün insanları odada duranda güneşin nurunu göremez, lakin makamını göremez. Lakin dışarı çık tutun makamını da göremez. Hem nurunu görür hem makamını görür. Benim sultanım. Onun için Cenab-ı Allah'ın bilgine şükürler. Çok yüksek. Bu nerede? İşte insanların emin ol diye buyuruyor bu sohbet yine daima buyurulur. Hakikaten kim içindir? Talip içindir. Talip olursan emin ol ki o nimete malik bir şüphe etme. Malik olacak. Niye ya Cenab-ı Hazreti Allah'ın fermanı öyle. Benim sultanım. Ve o öyle talip ki yani kere isteyici. Öyle isteyici ki bizzat Cenab-ı Allah'ın kudret lisanı emir buyurmuş olduğu emri tamamıyla bizzat Cenab-ı Allah'ın zatından almış zatına reca etmiş. Öyle isteyici, öyle isteyici. <laughs> Öyle bizim gibi gafletiyle değil. Çünkü Cenab-ı Allah kullarına adalet buyurmuş olduğu nimetine gibi Allah'ın keremi fazla. Buyurun efendim. Allah'ın keremi fazla buyurun efendim. Bunların şerefinize Allah razı olsun. Evet. Otur. Buyurun efendim otur. Merhaba beyefendi. Hoş geldin adamım. İyi sen afiyettesin bey. Allah iyiliğin daim olsun bey. Allah muradın versin. Ya kardeş beylerim. Ne edek? Bizim hikmetten sual olunmaz. Çünkü niçin? Hikmette hali fiilimiz benim sultanım. Hali fiilimiz bizim <clears throat> Daima hakikatimize noksanlık verir. <clears throat> Yoksa sohbet sohbettir, ne olursa olsun. <clears throat> Lakin sohbetin bir usulü de var ki hikmetten sual olunmaz. O sohbet söylendiği zaman da adeta sahibi söyler gibi benim sultanım bir adalet, bir zuhurat olunmuş. İnsanların noksanı olan da kendi adeta sahibinden almaz ama kendi beşeriyetinden zuhur eden ama yine sohbettir, şüphesi. Niye? Ya ruhtan zuhur edir efendim. Ruh ise bizim şimdi ruhumuz, emin ol Cenab-ı Allah'ın lütfu keremi, bizim ruhumuz bir eyni tespite hata olmasın. Müzakere eden telebiye benzer. Yani arkadaşlarını müzakere eden telebiye benzer. Bizim ruhumuz Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremi beşeriyetimizde olsa bile ruhumuzun kelamı efendim tamamıyla bizim vücudumuzda olan benim efendim noksanlığımızın ikmalına şüphesiz hakikattir hem de alettir. Şüphesiz. Çünkü sohbetten mana nedir? Sohbetten mana her tarikin bir usulü var. Bizim tarikimizin usulü böyle. Büyüklerimiz Hazreti Şah-ı Nakşibendi Efendimizin fermanı, Risalet Ben Efendimizin fermanı. Buyuruyor ki evet, bir talibin, bir şeyin, bir ihvanın sohbeti olursa o tarikat-ı aliye hududunda emin ol ki o tarikat-ı aliyenin yani ne gibi bir iltifata malik olacaksa o tarikat-ı aliyede o sohbet ile o nimete malik olur. Niye? Sohbet alettir. Aletten mana ne? Yani ruha hayat alettir. Ruh sohbeti dinlediği zaman da o senin benim gibi dinlemez. Şimdi biz mesela ağzımızdan çıkanı kulağımız işitmiyor. Niye? Evet, kelam söylenir, himmet oluyor, söylenir ama lakin söylenilen kelamın sadece zahirde olan usulünü anlıyor. Lakin hakikatini bilmiyor. Lakin ruh hem zahirine aşina olur hem de bu kelamın hakikatine aşina olur ki nasıl ki bir ayetin üç manası var. Ne gibi? Efendim, zahir, batin, betne, bir kelamın da üç manası var. Benim sultanım. <laughs> Mecazı, hakikati, misle. Kelamın şeyi de birisi mecaz, işte bizden zuhur eden kelam, birisi hakikatçe alet, misletçe alet ile olur. Alet oldu mu bu. Bu da nerede işte bizim terikimizde sohbetimiz. Şöyle buyuruyor ki bizim terikimiz, teriki şeriat, teriki sohbet.
Onun için Allah'ın keremine şükredek. Çok elhamdülillah. Ama tesbihin kaza hiç olmazsa senelerce tesbihin çekmezsen mürşidi muhabbetin olur. Mürşidi muhabbeti az çok dimağında olsun. Derununda olsun. O muhabbet olursa netice emin ol. Çünkü niçin? Benim efendim bak buyurmuş ki bunlar hep evet. Mecaz kelam ama hakikattir. Buyurmuş ki canım kurban olsun kadir bilene. Sen Mürşid-i Kamil'in muhabbetini derununda sakladığın zaman da demek Mürşid-i Kamil'in kadrini bildin. Kadrini bildiğin için Mürşid-i Kamil senin emin ol. Şu an sen daire otur kurban olayım ayağın turabına. Sen kurban olayım ayaklarına. Kardeşim. Sen kadrini bildin. Emin ol ki Mürşid-i Kamil senin lokmanın Mürşid-i Kamil'dir. Hekim-i Hazık'ın Mürşid-i Kamil'dir. Senin her derdiğin dermanı Mürşid-i Kamil şimdi. Ama bilahare ben şimdi biz müptedirik. Yani sultanım. O müntehi alemine gelen de onu da tabi sahibi bilir. Müntehi aleminin vazifesi neyse o zaman vazife sahibi sana tamamıyla hem nasıl öyledir? Bizzat kudret lisanıyla öyledir. Allah'ın buyurduğu bir şeyde şek şüphe olmaz. Yani la ya'lemu gaybe illallah olmaz. Allah buyurur da ne gibi buyurur? Bu sefer Cenab-ı Hakk'ın bizzat kudret sana adalet buyurulan ya hakikat, yani Cenab-ı Allah emreder ki nasıl ki bak bunun bir usulü var. Usulünü yapmazsan mesela bunu koy oraya da burada şöyle bak bu cezbedemez. Yahut onu şeyi alma da kararını alma da bunu koy buraya bir şey cezbedemez ya. Cenab-ı Allah sana buyurduğu zaman da ne buyurur? Buyurur ki kulum şu yürümenle benim <laughs> hakikatime dahil olursan. Kul öyle yürür. Hem de kul yürüdüğü zaman da Cenab-ı Allah'ın lütfu adeta bir insanın iktidarı olmaz da benim sultanım onun koluna girersen yahut arkana olur da teşbihte hata olmasın. Onu yormadan menziline götürürsen ona teşbih bir misal hakikat öyle. Bu nimetler nerede? Emin ol ki bir mürşid-i kamilin ya saadetten tutarsan ya zahir ya mena. Mürşidin olursa mürşitsiz müşkil hallolur. Kim olursa olsun. Mürşidin varsa çünkü niçin? Mürşidi olanların yani zahirde mürşidi olmasa da tarikete inkarı yok. Lakin mürşidi olmayanların ekserisi tariketi inkar edirler. Tariketi inkar ettiği gibi adaba muhalif olurlar. Ne gibi? İlmi alim ise zaten bütün ilmine mugayir oluyor. Yok cahil ise tabi onda olan hakikatini sündürür. Niye? Canım hoş alimler Resulullah Efendimiz'den alim değil ya. O bilir ki bu tarikat Resulullah Efendimiz'in emri. O bilir ki Sıddık Ekber Efendimiz'e, Hazreti Resulullah Efendimiz bizim tarikimize emir buyurmuş. Onu inkar eden ne olur? İşte olur.
Hele mele. Ah, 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 ah. Beyler, çok dua edek, çok dua edek, çok dua edek. Neye dua edek? Diye ki Ya Rabbi, Ya Rabbi. Sen bu din-i bini gayretini çekenlerin Ya Rabbi, Habibi hürmeti, Habibin hürmeti için Ya Rabbi, yardımcısı muhafiz ol. Sonra bizi de Ya Rabbi, Habibin hürmetine, bu nimetimizin şerefinden, şerefi hududundan bizi ayırma. O nimetin şerefi hududunda öyle anla ki, bak Lokman Hekim Hazretleri'nin derman bilmemek hiç imkanı yok. Niye? Cenab-ı Allah lütfedir. Lokman Hekim Hazretleri Allah'ın öyle bir lütfüne besler. Bir nebi. Benim ya, benim efendim. Çünkü ulema şey der ama efendim bazı ulema veli, bazı ulema nebi derler ama hayır. Ulemanın ekserisi nübüvvetine sahip olur. Ama illaç var ki evet Allah bildirir ama imkanı yok. Yani elde etmenin imkanı yok. Nice ki işte temsil buyuruyor bu sohbeti daima işitmişsinizdir. İşte Lokman Hekim Hazretleri'ne bir çeşidin bir ikinci diyor ki ya Lokman benim bu derdime çare sen bilirsen. Daha bunu çekmeye takatım kalmadı. Değil oğlum senin o derdin dermanı bizde yok. Madem diyor ki gidin bari Çengelistan'a Meşi'ye ve hayvanların beni bir an evvel öldürsün dedi ben milletten kurtarırım. Giderken efendim koyundan bir sürüden bir kara koyun ayrılır. Taşın önünden de bir kara yılan çıkır. Efendim o koyunun sütünü emir çıkır taşın üstünde kusur. Kustuğu gibi değil ki daha meşiye nerede? Zehri kim diyorum. Bir gittim. İllet vücudundan ayrılır. Süt içtim vücuduna. Anadan doğmuş gibi şifaya buluyor. Gelin Lokman Hazretleri diyor ya Lokman ya sen dedi ki senin derdiğin dermanı bizde yok değil oğlum. Ben nerede bulaydım kara koyunu? Nerede bulaydım kara yılanı? Koyunun cezasıyla yılana süt emdireydim. Yılanın rızasıyla sütü kustura da sen ey süre vücudan nerede bulaydım ben bunu? Ama Mürşid-i Kamil'de o derman var. Niye var? Ya Mürşid-i Kamil'de her şeyin hakikati var. Hakikat de Mürşid-i Kamil, hakikatin amiri memuri. Hem memuri hem de amiri. Kendi aleminde olan hakikati hem amir hem amir hem memur. Benim sultan. Onun için evet o hakikatini emrettiği gibi o imkanı yok ki onu görmemek. Yani efendim, o ne gibi teşvihte hata değildir. Süleyman Aleyhisselam Niye bak Yunus Hazretleri Rumuzuna buyurur. Diyor ki Süleyman kuş dili bilir dediler. Süleyman var Süleyman'dan içeri. O Süleyman Aleyhisselam kuş dili bilir de her şeye efendim hükümdar olmuştu ama ne ile? Ya Süleyman Aleyhisselam'da bir hakikat vardı ki Cenab-ı Hazreti Allah ona kendi azametinden bir hakikat kendi kalbine adalet buyurmuştu. O hakikatinin tecelli zatından başka bir hakikat adalet buyurmuştu. Efendim bir nübüvvetin de malum ya tabi Cenab-ı Allah'ın lütfü nübüvvette olan rütbe başka, velayette olan rütbe başka. Evet nübüvvet rütbesi velayet rütbesinden yüksek ama ne için Peygamber Efendimiz benim ümmetimin velileri Beni İsrail peygamberleri makamındadır? Peygamberler nübüvvetiyle insanı irşad etmezler. Bir hizmet görmezler ya velayetiyle hizmet görürler. Öyleyse Hz. Peygamber Efendimizin madem ki ümmeti velileri ilmi ezelide efendim ümmet olmuş da dünyada o ümmetliğin şeyi neyse, veraseti neyse o verasete malik olduğu gibi şüphesiz peygamberlerin makamındadır. Yani haşa dil söylemekten ağırdır. Belki Peygamber Efendimiz veliler kadar da irşad edemez. Niye ya Hıdır Aleyhisselam'la bak Musa Aleyhisselam'ın vakasını gözünün uğruna. Benim efendim ya. Hıdır Aleyhisselam mesela gulamı katlettiği zaman da Hazreti Musa Aleyhisselam zahirine sahip oldu. Maneviyatını bilmedi. Benim sultanım. Dedi ki sen nasıl bu gulamı katlettin? Benim efendim. Netice çünkü kesir kesti ki bak ben bir işlersem ben bir iş işlerim. Sen eğer benim işime müteriz olursan biz ayrılırız. Dedi ki ya Kelimullah biz ayrılar öyleyse. Dedi ki efendim gafil idim bilmedim. İkinci mesela şeyin gittiler bir köye, onlara çok azar cefa ettiler. Köyden çıkacak olduğu yerde bir duvar egilmiş. Hemen emir buyur gibi çamur et. Bu duvarı yapak. Dedi canım bu adamlar bize bu kadar zaten böyle fasık adamların duvarını sen niye yaparsın? Bak haşa bilmedi değil onda da bir hikmet var. Benim sultanım. Sonra geldi gemiyi kırdı. Efendim netice ayrıldılar. Dedi ki gel şeyini sana anlatayım da bari hiç olmazsa ben gulamı katletmemden maksadım neydi? Şu gulamı gördüm bana keşfoldu. Onun ecdadı bütün alim, kamil, fazil gelmiş. O çocuk büyürse bütün onları azab ehli edecek. Onun için Cenab-ı Allah'a yalvardım ki Ya Rabbi böyle bir alim sen, böyle bir hakikat hanedanını abi bir masum, Ya Rabbi sen bilirsen, bunları eğer fesade verirse azametten sığınmışım. Emrolundu ki sen gulamı katlet. Allah emretti. Ben onun yerine bir şey efendim alim, kamil, fazil bir evlat vereyim.
Sonra buyurdu ki o duvarı yapmamızdan maksat da onların babaları çok salihiydi, yetimiydi çocukları. Bu duvarın altında hazine var. O yıkılsa o çocuk zalimdir, o parayı hep alır kaçarlar. Onun için yaptık ki çocuklar büyüyor da o duvarı yıkar, o hazineyi kendileri malik olurlar. Gemiyi de kırmamızın sebebi oydu ki bir zalim hükümdarın şehrine gidildi. Eğer o gemi şeysiz efendim yani lekesiz geçse o gemiyi o zalim gasp ederdi. Onun için girdim, zedeledim ki o zalim o gemiyi o bir salih kimsenin efendim çocuk, yetim çocuklarının gemisiydi. O zalim kimse o gemiyi gasp etmez. Benim efendim. Evet, herhalde gelenimiz bugün hafif olacak. Namazları kılalım Allah. Çünkü saat 10'a gelir efendim. Hele Allah'ım saat 9'u geçti. 9 yok. 8.30 iyi maşallah. Öyleyse demek ya benim saatim durmuş.
Evet efendim. 8.30.
Benim saatim durmuş ama bayağı. Yok işte. İşte öyle mi saat?
25 var.
Bir, bu ne? Bunda bunda da 27 var.
8.30.
Sende 25 mi var? Yok 30, bunun 2,5'a 2 dakika var. Evet, evet. Bizim saatimiz yine geri kaldı. Kurban olmazlar. Kurban olmuş hep. Bunların hepsi insanlara, bu misalların hepsi insanlarda haldır. Benim efendim. Mesela ne gibi? İnsanların Cenab-ı Hazreti Allah'ın lütfu. Mesela gulamı katletmekten mena ne? Gulam ise fasık idi. Nefis ise fasıktır. Biz de nefsimizi katledek ki benim sultanım Allah <laughs> o zalimin yerine efendim bir mazlum adalet buyura da bizi Allah'a kavuşturur. Sonra <laughs> duvarı yapmaktan mena ne? Duvarı yapmaktan mena de tebda bir gönülde kenz açılmaz ta ki pirmir olmadan. Padişah konmaz saraya, hane memur olmadan. Kalbimizi imar edek neyle? İki fikrimizle, şeriate hizmet etmekle, Allah'ın emrine müti olmakla kalbimizi imar edek ki benim sultanım eğer kalbimiz imar olmazsa Cenab-ı Allah'ın lütfu bu sefer zahirimize malum ya bir insanın kalbinin sağ kulağında İlham isminde bir melek oturur, sol kulağında vesvas isminde bir şeytan oturur. Şeriat ehli olursa İlham isminde olan melek o kalbe hizmetçi oluyor. Yok eğer Allah etmesin şernes olursa şeytan o kalbe bu sefer başlı ihanet etmeye. Benim efendim Allah muhafaza etsin. Benim efendim şah.
Onun için sonra Cenab-ı Hakk'ın lütfu benim efendim. Gemiyi kırmak da ona şey ki evet, biz daima alçak gönüllü olak, ahlak ehli de sahibi olak, tevazu ehli olak ki Cenab-ı Allah'ın lütfu keremi, nefsi şeytan bize hakaret yapamıyor. Çünkü niçin? Mazlumların yardımcısıdır Hazreti Allah. Benim sultanım. Mazlumlara Allah çok yardım eder. Benim efendim. Çünkü malumu devletin ki o zahirde Müslümanlara olan hakaret, evet Müslümanları yani bir mazluma olan zahmet meşakkat, o Cenab-ı Allah'ın lütfu, o mazlumun hakikaten tamamıyla noksanı tamam olup da hakikatine malik olacak. Ama maneviyet öyle değil. Maneviyet senin hakikatin sende mevcut. Benim şahım. Sen zalimlerden olursan hakikatten beri olursan. Yok, mazlumlardan olursan Allah sana yardım eder. Benim efendim, bu sefer zalim nefsin şerri belasından Allah seni beri eder. Bu sefer zalim nefsinden beraat et. Ki elhamdülillah maksut maksadın neyse murada malik olur. Benim efendim. Ah birader ah. Cenab-ı Hak sevgili Habibine bağışlayan kardeş. Allah'ım aldanmış yağmış kullarından etmeye. Yoksa öyle nefsin karşısında yok benim bilgim var, yok benim, onların hiçbirisi nefsin karşısında. Çünkü nefsin, nefsmişsin. Nefsin benim sultanım. Nefsin şerrinden Allah muhafaza eder. Nefsin melaneti neyse benim sultanım. Nefsin Rahman tarafında da zaman aldatılmış. Nefsin şerrinden, şeytanın şerrinden Allah muhafaza eder. Ama mürşidi kamilin sayesinde olan bir Müslümanı elhamdülillah. Zaten nefsi elhamdülillah emin ol Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremi terbiye altına girmiştir. Nefis zaten <clears throat> o cefadan gözünü açamaz ki sana bana bir meşakkati ola. De ki açan gözünü açamazsa bu şuulumuz ne? Bu kadar çekmiş olduğum meşakkatimiz ne? O meşakkatimiz zamana göre ne çare? Zamanda ne gelir bize? Eksik ki elhamdülillah o meşakkat de Cenab-ı Allah'ın lütfu keremi ve malum ya her şeyin Cenab-ı Allah'ın lütfu keremi zahirine itibar olunmaz. Maneviyatına itibar olur. Ne gibi? Haşa zahirine maneviyat ne demek? Vücut ruhsuz olsa ne kıymet olur?
Öyleyse vücudun şerefi ruhtur. Evet, ekseder bize bu alemden, bu yerden, insanlardan ama lakin bize ekseden Cenab-ı Allah bize alet, onu alet eder. Benim efendim. Ne gibi? Onunla biz Allah'ın rızasını, niye? O bize eksettiği zaman da benim efendim, senin kalbinde bir şey olur. Benim malum ya nefsi levvame ki yani bir şuul olur. O şuulu zuhur ettiği zaman da fiile getirmez de o şuulu def edersen çok büyük elhamdülillah lütfen eser olmuş bir zatsa niye? Ya nefsiyle muharebe edilsen elhamdülillah hem de nefse galip olursun. <clears throat> Sen ne olursan? Hem gazi hem de şehit sevabı alırsın. Hem gazi olursan hem de şehit sevabı alırsın. Sonra maneviye şehitliği, gazılığı senin benim dünyada olan şehit gazı gibi değil. Maneviye şehit gazısı evet. Hakikaten şehitler gazılar cennete gidiyorlar şüphesiz ama lakin Cenab-ı Hak emeline göre Cenab-ı Allah'ın lütfuna mesela ama Allah'ın lütfuyla veliler zaten dünyada elhamdülillah şehadeti gazilici kazanmış. Nerede? Hakikatinde, beşeriyetinde değil. Hakikatinde şehitlici gazılığı kazanmış. Hakikatinde şehitlici gazılığı kazanan şüphesiz Hakka vasıl olacağına hiç şüphe yok. Ya kurban olayım. Biz de buna göre işte aç. Malum ya bizim hakikaten öyledir. Bizim her hizmetimiz Cenab-ı Allah lütfeder. Zahirine bakarsan hakikaten zahiri bize bir menfaat bir hizmet değildir. Zahirden için. Ya bak hadis-i şerif öyle. Buyuruyor ki hadis-i şerif buyuruyor ki bir namazın huzuru olmazsa o namaz tamam olmaz. Benim efendim. Sonra daha başka hadis-i şerif var ki hatırıma gelmiyor. Manası böyle. Bir Müslümanın eğer yapmış olduğu hali, fiili, harekatı, sekenatından ve hakkın şeriat hududunda haberdar olursa benim efendim onun işlemiş olduğu fiili ona Cenab-ı Hakk'ın neticesinde o işin neticesinde Cenab-ı Hakk'ın büyük bir merhametini celbeder. Cenab-ı Hakk'ın büyük merhametini celbeden de öyle bir lütfe mesel olur ki arzusu muradı neyse muradı maksuduna malik olur. O niye öyle benim efendim? Ya Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremine şükürler olsun. Onda bir adalet var ki onu ne sen bilirsin ne de ben bilirim. Onu bilenler bize demezler. Niye demezler? Ya o zahire muhaliftir. Şeriate muhalif değildir haşa ama zahire muhalif. Zahirden mana ne? Evet, zahir alimlerin hali harekatına muhaliftir. Muhalif olduğu için bu alimler onu kabul etmezler. Kabul etmediği için bir arada fesat çok olur. Bu sefer Müslümanları çünkü biz zahire bağlıyoruz. Müslümanları efendim ihlal ederler. Yani gidecek olduğu yerden geri korlar.
Dedi ki canım madem ki Cenab-ı Allah Evliyaullah'a bu kadar iktidar ki adalet buyurmuşsa niçin benim efendim her şeyin ıslahına kadir olmaz? Her şeyin ıslahına Evliyaullah kadirdir, şüphe etme de. Lakin Evliyaullah senin benim anladığım gibi değil. Evliyaullah her ne işlerse Allah emrinden işler. Evliyaullah'ın işlemiş olduğu halde Cenab-ı Allah'ın lütfu keremi. Evet ve mesela eğer hakikaten o zat-ı muhterem malum ne kadar olmasa bir alimdir. Elim onda bir elim rayihesi var. Onun için netice o ilmin rayihesinden benim sultanım bir vücut sahibi olur. Yok eğer hakikaten o ilmin rayihesinden tamamıyla bir vücut sahibi olmazsa o duvarla yapılan nakışa benzer. Duvar yıkıldı mı o nakış gider. O ne derler? Derler ki el ilmi bila emelin keşecerin bila semer. Yani meyvesiz ağacın neyi olur? Niye meyve olan ağaç meyvesini satar, parasını koy koyunlar. Meyvesi ağaç sadece kendini büyütür. Benim sultan. Bir de kırar yakarlar. Daha başka bir şey yaramaz. Yahut yapıya korlar. Benim şahsım. Onun için beylerim kurban olun. Kendi derunumuzda halimizi muhafaza ederek evliyara halimizi duyurtmayak. Efendim, evet, evliyara halimizi duyurtmayak. Kendi halimizi kendi derunumuzda. Elhamdülillah. Allah'ın keremine şükürler olsun. Öyle bir de bir iltifat olmuş ki Allah'ın birliğine şükürler olsun. Her ne işlesen elhamdülillah bizzat Cenab-ı Allah'ın yedi kudretine dahil oluyor. Her ne işlesen. Ama günah günah, sevap sevap. Günah işlesen tabii günahın.